Arkadaşlar toplu sahiplendireceğim. altı çift on iki adet. Kuşların hepsi güzel arkadaşlar. Elli ayaklı, paçalar dolu. Çoğunun paçalarının ön kısmı makaslıdır. İçlerinde çok güzel kuşlar da var vasıf olarak. Şöyle görelim. Şıkır şıkırlar. Neşeler, keyifler yerinde. Kaliteli üretim yapmak isteyen buyursun. Gayet güzeller. Hepsinin yaşmakları yerinde. Elleri ayakları çok güzel. Renk tonları güzel. İyi sarı volskiler. Toplu alımda gayet uygun sunacağım. İsteyen arkadaşım buyursun. Şöyle gösterelim.